Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde. İki tane trend çizgimiz var bu grafikte. Bir tanesi 25.000 dolardan düşen trend. Diğeri de 18.000 dolardan gelen yükselen trend. Ve ne oldu arkadaşlar? Sarı çizgiye kadar yükseldik, kırmayı başaramadık, tekrardan geri çekilme yaşıyoruz. Ve destek olarak nereyi takip ediyorduk? 19.040 seviyesi. Bakın altına iğneler geliyor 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 ama kapanışını altında yapamıyor arkadaşlar. Düşüşlerde önemli seviyemiz orası bizim. Şimdi size yol çizmeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, çok büyük sınavdan geçiyoruz. Bu bölgeler belki de dip bölgeleridir. Belki de yeni dip yapılacak arkadaşlar. Bu sorunun cevabını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Elimden geldiğince titizlikle çalışmalara devam ediyorum. Siz değerli takipçilerime bir şeyler kazandırmak için elimden ne geliyorsa yapıyorum arkadaşlar. Ama unutmayın, geleceği ben de bilemem. Grafiklerle bir şekilde doğru yolu bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bazı altcoin'ler var yerin dibine girdi. Bazıları var bağımsızca gidiyor vesaire. Yani biz bunlara takılmayacağız arkadaşlar. Piyasayı bir bütün olarak değerlendireceğiz. Piyasa genel olarak yükselişe geçerse zaten birçok altcoin de yükselişe geçecektir. Şimdi biz yükselişe geçmemiz için Bitcoin'da düşen trendi kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu an 20.100 seviyesine kadar eğim verdi. Atıyorum şuna benzer bir hareket gördük. Üzerinde kapattık. O zaman 23.000 dolarlara doğru bir yükseliş bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Ama bu dirençler kırılmadıkça da arkadaşlar tehlike var mı? Var. Kapıda tehlike var. Tehlikeyi anlamamız içinse buradaki desteği kırmamız lazım. 2 haftadır bahsediyorum 19.040. Siz de duymaktan bıktınız. Ben de anlatmaktan bıkmadım. <laughs> Ben bıkmadım çünkü işim bu, mecbur anlatmam lazım. Ve gerçekten piyasaya olan ilgi bayağı azaldı arkadaşlar. Hem kendi izlemelerim hem diğer YouTuber'ların izlemelerine bakıyorum. Yani bayağı bir düşüş var. İlgi azaldı. Altcoin'lere olan talep azaldı vesaire. Yani bir bezdirme süreci var. Doğru. 4 aydır da yatay gidiyoruz. Yani belki de dip yaptık biz. 4 aydır yatay gidiyoruz. Bir yerden sonra ivmelenip gidecek. Ama bunu anlamanın da yolları var. Öyle değil mi? Şu an bunu anlayabiliyor muyuz? Anlayamıyoruz. Belki 4 ay boyunca bezdirip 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 final bir düşüş yapacaklar. Son darbeyi vuracaklar belki de. Öyle de bir senaryo olabilir mi? Tabii ki olabilir. Şimdi arkadaşlar bu grafiğe göre yükselen kanalımız vardı. Kırıldı. Bunun hedefi de 16.000 dolar ve hedefine gelmedi. Bu ne? Bir soru işareti arkadaşlar. Bir soru işaretidir. Temkinli gidin diyor hala. Hala burada sol omuz baş, sağ omuz var. Obo formasyonumuz var.
Neyse. Bunun bozulması için düşen trendi kıracağız. 20.100 üzerinde 4 saatlik kapanış gelecek. Mümkünse bir de günlük kapanış yaparsak tam teyidini almış oluruz arkadaşlar. O zaman haftalıktaki pozitif uyumsuzluğun hedefine doğru adım adım gideriz. Diyelim 19.040 kırıldı. O zaman ne bekleriz? O zaman düşüş bekleriz arkadaşlar. Bu kanalın hedefine belki bir düşüş göreceğiz. Ondan önce de desteklerimiz var. Mesela düşen trendimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bir de Bollinger alt bandımız var. 18.600 seviyesinde günlük Bollinger alt bandı. Tamam mı? Orası ilk desteğimiz olacak. Daha sonra da diyelim tutunamadı. Düşüş derinleşiyor. 69.000 dolardan gelen düşen trend hattımız var. Ve onun bulunduğu seviye şu an nerede? Bir bakalım hemen. 17.300 seviyelerine kadar eğim verdi arkadaşlar. Yani şuna benzer bir hareket görülebilir. Bu tehlike var mı masada? Var tabii ki arkadaşlar. Var. Haftalık bazda yükselen tepe yapmamız gerekiyor bizim. Ne diyorduk? 21.900 üzerinde hafta kapatacağız. Yani tepe, alçalan tepe, yükselen tepe. Haftalıkta bunu göreceğiz. Bunu görürsek arkadaşlar ilk etapta 23.000, daha sonra 25, belki 28 binlere kadar bile gidiş olabilir. Neyse, sıralamayı bozmayalım. Şimdilik bizim gündemimiz ne? 20.100 seviyesi ve 19.040 seviyesi. Şimdi sen diyorsan buradan yukarı kıracak, her halükarda kıracak. Böyle düşünüyorsan buradan alabilirsin. Ne yaparsın? 19.040 altında günlük kapanış gelirse nakite geçersin. Mantıklı mı? Evet, mantıklı. Ama şöyle anlatayım size. Bakın, 2 haftadır sert iğneler atıyorlar altına, görüyor musunuz? Ve kapanış üstünde geliyor. Şimdi bir daha iğne gelir. Dersin ki ha, nasıl olsa iğne atılıyor. Kapanışı bir daha üzerinde yapacak. Problem yok. Ama bazen oluyor ki arkadaşlar öyle bir kırılım yapıyorlar. Sana fırsat vermeden upuzun bir mumla kırıyorlar arkadaşlar. Teyit vermeden kapanış yapıyor. Sen diyelim stop koydun. Buralarda sürekli stop koydun 19.040'a. Bakın hep patlatmışlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kere stop patlatmışlar burada. Şimdi bir daha düştü diyelim. Sen zannedeceksin ki stop patlatma hareketidir. Belki de asıl kırılım o an gelmiştir. Öyle bir risk var mı? Var. Bu riski göze alıyorsan buradan denersin. 19.040 altında gün kapattı mı nakite geçersin. Bu bir tercihtir. Ya da benim kafam ağrımasın, %6 daha yukarıdan almayı ben göze alıyorum diyorsan da düşen trendin kırılmasını beklersin. 20.100 üzeri şöyle bir günlük kapanışı yapsın. Ondan sonra daha güvenli bir şekilde alıma geçebilirsin. Bu da bir tercihtir. Peki dolar endeksi ne yapıyor?
Dünden beridir ne yapıyor? Bakalım. Grafiğimizde durum bu dolar endeksinde. Düşüş trendine girmişti ve dün sert bir yükseliş yaptı. Bitcoin'u da geriye çekti arkadaşlar. Ve dolar endeksindeki direncimiz henüz kırılmadı. Nereydi orası? 113.46 seviyesi. Yükseliş için üzerinde 4 saat kapatacağız. O zaman tekrar 115 bandına doğru bir hareket bekleyebiliriz. Öyle bir durumda da Bitcoin desteği kırabilir ve düşüş getirebilir. Geri çekilmelerde de dolar endeksinde 111.28'i takip ediyoruz. Altında 4 saatlik kapanış gelmesi durumunda da dolar endeksinde düşüş bekliyoruz. Oralara kadar geri çekilme gelse bile şöyle Bitcoin'de de bir hareket görebiliriz öyle bir durumda. Nasıl bir hareket? Şuna benzer bir şey görülebilir. Atıyorum dolar endeksi desteğe düştü. Bitcoin'e bu iki direnci test etti. Dolar endeksi desteği kıramadı. Tepki yükselişine gitti. O zaman da şöyle bir senaryo gündem olabilir. Ama diyelim dolar endeksi desteği de kırdı. O zaman Bitcoin'de direnci kırdı. 23 binlere doğru bir yolculuk başlayabilir. Her halükarda dolar endeksine bakmaksızın bu grafiği izlersek 20.100 seviyesi arkadaşlar, üzerinde günlük kapanışı görebilirsek yükseliş başlar diye düşünüyorum. Yani olay bu şekilde. Bollinger bandımıza bakınca da orta bandı kırdık, bir daha altında kapattık. Şimdi alt banda düşme eğilimi var. Bakalım arkadaşlar, günlük stokastik sat verdi yeniden. RSI'ye bakıyoruz, ortalamasının altında kapattı. MACD'ye bakıyoruz, güç kaybı yaşıyor. Yani gerçekten manipüle ediyorlar arkadaşlar. Hani sır vermemeye çalışıyorlar, öyle söyleyeyim. Unutmayalım ki şöyle de bir grafiğimiz var. Bu grafik nedir? Arkadaşlar makro düzeyde aylık grafikte tarihi yatay çizgilerimiz var. Tamam mı? Ve şu an biz bir alt kanalın içinde hareket ediyoruz. Bu kanalın alt çizgisi 13.800 seviyelerinde. Biz kapanışı kanalın içinde yaptık. Doğrudur. Yarısı dışında, yarısı içinde. Tam teyit için hepsi içinde kapatması gerekir normalde. Yani 11 gün sonra aylık kapanış var. Eğer biz tam mum böyle içinde kapatabilirsek buradaki kırılım da teyit edilmiş olur. Eğer üzerinde kapatırsak da olumlu yansır diye düşünüyorum. Burayı da ayrıyeten takip ediyoruz. Diğer taraftan da bildiğiniz gibi yükselen ana kanalımızın altındayız. Bu da bir tehlikedir bizim için. Ve yükselen yeşil çizginin de altındayız. Bu da tehlikelidir. Haftalardır kıramıyor üstüne. Dediğim şekilde 21.900 üzerinde haftayı kapatırsak hem yeşili kırarız hem yükselen tepe yaparız. Sağlam bir yükseliş bekleyebiliriz. Kanalda eğim veriyor arkadaşlar. 23.000, 25.000, belki 28.000 diye gidebiliriz öyle bir durumda. Ama şimdilik dediğim şekilde kırılım gelmedi. Şu kırılımı bir izleyeceğiz. Şu grafiği hele bir izleyeceğiz arkadaşlar. Buna göre yönümüzü belirleyeceğiz.
Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.